Merhaba, Meral'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün iki tane meze yapacağız. Bir tanesi acuka, bir tanesi havuçtarator yapacağız. İkisi de kahvaltıda yenilebilecek ve çok pratik, zamanınızı çok azalacak güzel bir meze. iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kırmızı biber, üç baş sarımsak, bir kase de dövülmüş cevizimiz. Bunları şimdi karıştırıyoruz. En kısa. Şimdi baharatlarımızı attık, güzelce karıştırıyoruz. Sarımsağımızı da ekleyelim. Yarım çay bardağı da zeytinyağı atıyoruz. Sızma. Dibinde de bırakıyorum. Servis yaparken üzerine birazcık serpeceğim. Cevizimizi de ekliyoruz. Biber salçası kendinizin yaptığınız olabilir evinizden. Ben Gaziantep'ten getirtiyorum. Çok güzel oluyor. Kendim yapamadım bu sene. Domatesim de biber salçam da Gaziantep'ten. Servis tabağımıza şu anda döktük. Güzelce üzerine yapıyoruz. Baharatlarımızı iyice karıştırın. üç dört dakika karıştırsanız daha birbirine baharatlarımız geçer. Şimdi kalan zeytinyağımızı şöyle bir üzerine ekliyoruz. Cevize de süsleme yapacağız. Yalnızca sarımsağı döverken çok hafif bir tuz ekleyip öyle döverseniz, ezerseniz çok güzel olur.
Afiyet olsun. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Acukamızı yaptık. Hazır şu anda. Ve havuç taratorumuza geçiyoruz. üç adet orta boy havucumuz, iki adet sarımsağımız büyük, ezdim onu. Süzme yoğurdumuz ve bir çay kaşığı tuz, bir tutam da şeker. Şimdi tavada bunu güzelce kavuracağız. Şimdi tavamıza iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. Havucumuzu ekliyoruz. Havucumuzu soteleyeceğiz. Yaklaşık beş dakika kavuracağız. İnmeye yakında beş dakika olduktan sonra da bir tutam şeker atacağız. Bir çay kaşığı da tuz atıp alacağız. Bu kadar. Arkadaşlar beş dakika kavurduk. Şimdi bir tutam şekerini atıyoruz. Bir çay kaşığı da, bakın yarım tatlı kaşığı, tatlı kaşığı da bir çay kaşığına zaten geliyor. Karıştırıyorum. Kapatıyorum ve on dakika soğumaya bırakacağım. Havucumu on dakika soğuttum. Benim balkonum açık olduğu için beş dakika sürdü. Yoğurdumu da sarımsakla karıştırdım. Şimdi birbirine karıştıracağım. Yoğurdumuz muhakkak yoğurdun süzmesi veya da evinizde süzme yoksa, süzme yoğurt yoksa akşamdan yoğurdunuzu bir tane dülbente, temiz bir dülbente kullandığınız torba şeklinde yapıp akşamdan süzgecin üzerine koyup altına da bir kase koyun. Sabaha kadar onun suyunu süzer. O zaman güzel bir koyu bir yoğurt elde etmiş olursunuz. Süzme oluyor. Kolaylıkla yaparsınız. Havucumla süzmeyi güzelce karıştırdım. Çok güzel bir kıvam aldı. Servise hazır. Arkadaşlar acukamız hazır. Havuç taratorumuz hazır. İkisi de şu anda mis gibi oldu. Afiyet olsun.